Hello, harika tipimle ben size merhaba diyoruz. Gözlerim. Bye bye. Hani abi nerede? Biz niye buraya geldik? Değil. Ne? Nasıl böyle bir şey olabilir şu anda? Başka A101'e. Ya da şey, Topkek mi alsak? Topkek alalım abi. Ya ooo. Hızlı hızlı gitme, yetişemiyorum. <laughs> Senin bacakların kısa, sen nasıl benden hızlı gidebiliyorsun?
Abim sakin. Tecrübe gerektiriyor. Biz abimle hep mahalledeki çocuklarla yarış yapıyoruz. Sen ne sanıyorsun?
Hadi gel. <laughs> Niye gülüyorsun? Yine mi yok? Şuraya bak, buralarda hissedebiliyorum. Çekiyorum mükemmel salon. Mükemmel bir sıla. Ha.
İlla bir şey olur. Bak. Bak şu kız çok güzel, saçı uzun olan.
Değil.
Güzel.
Değil.